Milföylü levrek yapmak için malzemelerimiz: iki tane fileto levrek, kılçığı ve e, derisi ayıklanmış. on iki tane milföye ihtiyacımız var. İçi için dört tane taze soğan, bir tane kuru soğan, elli gram dolmalık fıstık ve e, bir kase kadar maydanoza ihtiyacımız var. Yine balığımızı ovmak için limonlu tuza ihtiyacımız var. elli gram tereyağına, iki yumurtaya sarısı ve beyazı ayrılmış. Tepsimi yağlamak için yağ ihtiyacım var. Ve birer çay kaşığı karabiber, pul biber ve dilediğiniz kadar tuza ihtiyacımız var. Şimdi ben öncelikle soğanımı halka şeklinde, iri bir şekilde, hatta hepsini de kullanmayabilirsiniz. Yarım bile kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. dört tane soğanımı da çok minik olmamak üzere doğruyorum. Yine maydanozumu aynı şekilde. Tavamı ocağa alıyorum. Tereyağımı ilave ediyorum. Dolmalık fıstığımı kavuracağım. Dolmalık fıstığım kavruldu. Soğanlarımı ilave ediyorum. Maydanozu da hatta aynı anda ilave ediyorum. Çünkü sadece kokularının kırılması yeterli benim için. Dilerseniz sarımsak da ilave edebilirsiniz. Tuzumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiberimi de ilave edip biraz daha soteleyip alacağım. Tereyağında dolmalık fıstığımı kavurdum. Sotelediğim içimi sarmaya başlayacağım. Levreklerimi aldım. Derisini ve kılçığını iyice ayıklattım. Limonlu tuzla her tarafını ovuyorum. Gerçekten lezzet verir. Bu arada milföylerimin bu eklem yerlerini yumurta akından süreceğim ki açılmamaları için. Şimdi levreğimin bir tanesini milföyümün arasına koydum ve kavurduğum içi olduğu gibi levreğin ortasına döküyorum. Diğer levreği de üzerine ilave ediyorum ve tekrardan milföyümle kaplıyorum. Bu arada milföyümü tekrardan yumurta akıyla sabitlemek için fırçayla süreceğim.
E, milföylü levreğimi borcama aldım. Onun üzerine şimdi bol miktarda yumurta sarılarımı ilave ediyorum. Bu arada bunun içine çiğ de koyabilirsiniz. Ama e, bu börek şeklinde olduğu için ben kavurarak koymayı tercih ettim. Çok daha hafif oluyor. Milföylü levreğimiz hazır. yüz seksen derecede fırını önceden ısıttım. Ortalama bir otuz dakika kadar pişireceğim. Sonrasında sunum aşamasına geçeceğiz. Şimdi servis kısmına geçebiliriz. Dilerseniz yanına e, roka, yeşillik ve e, limonla da sunabilirsiniz. Afiyet olsun.